Okulların yaz tatili dönemine girmesiyle beraber öğrencilerin tatil süresini değerlendirmesi amacıyla kişisel gelişim, spor, eğitim, kültür ve sanat alanında Büyükşehir Belediyesi tarafından açılan kurslar yoğun ilgi gördü. Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı tesislerde uzmanlar tarafından verilen eğitimlerle uzun tatil süresinde çocuklar ve gençler merak duydukları alanlarda eğitim görüyor, yeteneklerini keşfediyor. 29 farklı tesiste 11 farklı branşta düzenlenen branşa özgü sportif eğitimler uzman eğitmenler tarafından veriliyor. Eğlenceli ve öğretici faaliyetlerde bir araya verildiği eğitimlere ihtisaslaşmaya gidilen basketbol, jimnastik, futbol, olimpik okçuluk, karate, tenis, masa tenisi, floor curling, tekvando, voleybol, yüzme branşlarında 16.687 genç ve çocuk katıldı. Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı yüzme havuzlarında 11.207, spor salonlarında 4.347 ve futbol sahalarında ise 1133 kişinin yararlandığı kurslar 1-27 Temmuz'la 29 Temmuz 24 Ağustos tarihleri arasında iki farklı dönem halinde devam edecek.